E le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Pubg Lite bölümüne hoş geldiniz. Miramar'da Pecado iniş yapıyoruz. Bildiğiniz üzere buranın ünü bayağı bir fazla. Bayağı bir gelen de var. Ee, şu reklam binayı almaya çalışacağım ama sanırım benden önce iki kişi gitti. Tamam. Öncelikle ben şuralardan birazcık malzemelerimi toplayayım. Ondan sonra gelip o binayı geri alacağım. Tamam. Yeleğimizi de alalım. Şimdi bayağı bir atlayan oldu arkadaşlar. Öncelikle başladı. Burada önceliğimiz güvenlik. Ondan sonra da teker teker temizleyeceğiz. Bir ayak sesi. Hayır, oradan tırmanma, oradan tırmanma. Sana demiştim oradan tırmanma. Çok savunmasız oluyor insan orada. Yakınlardan bir ateş sesi daha geldi. Bakalım. Oh, kaskı var. Oo, Kar doksan sekiz en sevdiğim. Efsane doksan sekiz. Tava önemli. Şu beş elli altıları atamadım. Heh. Birini indirdi. Geliyorum oğlum, bekle. O binaya benden önce girmekteymiş. Sana soracağım. Oo, seviye üç yelek süper oldu. Şimdi şurada bir, evet, ayak sesi var. Binaya koşturdu. İçeri girdi. Dışarı çıktı. Oğlum ne yapıyorsun? Aha geçti. Yavrum benim. Koştur koştur. Bizi strese soktu ya. Evet. Şimdi gelelim şu yukarıdaki arkadaşa. Şu kapıyı kapatalım da ceyran yapmasın. Benzin bidonu iyi fikir.
Aha. Bu da yakın. Hem de çok yakın. Aha, silahın ucu görünüyor. Ya yok, oraya bomba yetişmez. Aldım seni. Turan R B C. Arkadaşımızı da lobiye göndermiş olduk. Bak bak. Adam A K ile değişti. Neyse biz bakalım şimdi, şu yukarıdaki arkadaş bizi bekliyor. Aha da flash. Şöyle alayım. Şu flash bombası atma işini hep istemişimdir ya. Hep bana atıyorlar bu zamana kadar. Hep ben, ben hiç atamadım ya. Bu sefer ben de deneyeceğim. Tabi becerebilecek miyim onu da bilmiyorum ama. Aha. Aha. Lan ne oldu? Dünyamız karardı. Adamın da karardı, benim de. Şimdi şuradan içeriye mi girmiştir? Arka tarafa mı gitmiştir? Bir tane daha deneyeyim şöyle ortaya doğru. Allah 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 Allah. Ekmek. Neyse ki kolay oldu. Ben sana bu binayı geri alacağımı söylemiştim. Kusura bakma. Mermi askısı daha önemli. Buralarda bak, kapı açılmış oradaki. Aha, aha bir koşuyor. Sanırım benzinliğin arkasına gitti. Nasıl kaçıyor? Abi şuradan bir görüntü versin. Aha. Gel bakalım. Yok, çok önüne gitti. Tamam, şimdi o adam orada durdu ya. Benim yerim burada çok kötü. Bakıyor mu bakmıyor. Ben hemen Yok abi, burada değildi bu. Öbür kutudaydı.
Bence o adam gitti ya. O adam kazinoya gitti. Zaten koşa koşa gidiyordu. Büyük ihtimal kumar tutkusu var. Benzinlikten koptuğu gibi direkt... Aha bak, aha işte yukarıda. Şu bir. Şu da iki. Koçum. Koç em. Koçum. Böyle çok kumar hastalığı iyi değil. Alanın tam ortasındayız. Gayet iyi. Lootumuz da gayet iyi. Biraz daha burada bekleyebiliriz. Burada sanki adam hala var ya da dışarıdan gelenler olacak diye düşünüyorum. Yani Pecado'yu tam anlamıyla temizlemiş değiliz. Şunu da hazırlayalım da şöyle dursun. Bunu da hiç yapamadım mesela. Bunu da çok istiyorum yapmak ya. Yani böyle public oyunlarda hiç denk gelmedi. Her seferinde böyle tuzaklar kuruyorum ama. Ya bir de şu hangarın üstüne çıkıyorlar. Şu tepelerde oluyorlar ama. Gerçi böyle herifler olsaydı şimdi sağa sola sıkıyorlardı ya. Evet, şimdi kontrollü oyunumuza devam ederken dışarıdan bir misafir geliyor. Benzini bitti herhalde. Benzinliğe doğru gidiyor. Benzin almaya gidiyor. Duruyor. Şuna bir selam verelim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. O bir şeyler yapıyor orada ya. Bandaj sarıyor sanırım. İşte bu. Bandaj mı sarıyordu? Ne yapıyordu anlamadım ama. Böyle elini kolunu sallayarak Pecado'ya gelinir mi lan? Aha. Bir kişi daha sıkıyor. Aha, orada bir buggy daha var. Oraya o buggy ne ara geldi ya? Biz onu gözden mi kaçırdık yoksa gördük mü? Mini ile sıkan bir adam vardı. Bu taraflar temiz gibi görünüyor ama şu önümüzde bir adam daha var en az. Bir de birine sıktığına göre sanırım iki adam var. Allah Allah. Aha, aha. Şuna bir kafa. Ya tutturamadık be. Neyse sen geleceksin. Aha. Aha. E abicim nasıl ölmezsin ya? Bir kar doksan sekiz, bir vektör. Aha bak o diğer adam. Abi bu adam binaya girmiş olabilir. Bu benzin bidonu işimize yarayabilir. Gir abi, gir abi, haydi. Diğer sıkan abi kulübenin içinde mi acaba ya? Bir kişi daha sıktı bana Berly ile.
Allah Allah. Şimdi o diğer adam altımıza girdi mi acaba, yoksa yandaki eve mi girdi? En son yandaki eve girdiydi. Bu böyle evlerin arasında dolaşıp kaçacak gibi duruyor. Aha. Ama bu bana diğer sıka. Bu adam değil. Şu yerine bir alalım senin de. Aha. Ulan son anda indi be. İnmese ölmüş. Bir tane body shot yedi. Yalnız bu o alttaki adam değil. Onun sesini hala hayal meyal alıyorum. Evet. Hadi oğlum gel oğlum. Hiç seni duymuyorum ben. Ben diğer adamla ilgileniyorum. Bak istersen ona ateş ediyorum. Bak bir daha ateş ediyorum. Abi gel işte ya, ben seni duymuyorum bak. Dışarıya bakıyorum. Dışarı çık. Bak gitti bir daha geldi. Altındaki eve mi giriyor? Civardaki eve mi giriyor? Bak iyice sinir olmaya başladım ha. Hah, kaçıyor. Bak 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 kaçıyor ya. Gel buraya gel. Gel. Aldım seni. Kaçabileceğini mi sanıyordun? Aa bak o da orada orada kulübenin içinde, kulübenin içinde. Sen o arabayı alıp kaçacaksın değil mi? Sen yedirir miyim o arabayı? Sen gel bakayım buraya. Buralardan biri yok değil mi? Aha. Hop hop onu da aldık. Nikolay doksan dokuz. Yani Nikolay, hem seviye bir kaskın var hem oradan bana selam çakıyorsun. Ayıp yani. Zaten bundan sonra çok kısa mesafe çatışmaya gireceğimizi düşünmüyorum. Evet gördüm. Şunu bir al. Bunu yedi o body shot. Aha. Aha orada adam gördüm. Sabit dur oğlum. Sabit dur. Aha bunu yemedi mi? Abi bu direkt headshot olması lazım ya. Yemiş yemiş can basıyor. Aha. Lan beni kim vuruyor? Aha lan öleceğim. Ya senin yüzünden killer kaçıyor ya. Ya yeleğimi de yarala. Senin, sana ben yapacağımı biliyor musun? Şu arkamdakini... Ya çok kötü yerde kaldım. Şu aşağıya baktığımda bu adamın beni görmemesi lazım. İki tane ekmek gibi kill vardı ya. Bak o adam oraya sis atmış. Aha sağdan biri geldi. Benzinliğe doğru koştu. İki kişi gelecek.
Yok. Vektörle çok zor uzaktan. Aşağıdan en az bir kişi, belki iki kişi daha gelecek. Orada iki tane buggy vardı. Bir tanesini kesin o adam alacak da. Şu adamı nasıl vuramadım ben ya? Ya da nasıl öyle? Onun seviye üç kaskı var. O headshot yedi ya. Eminim ya. Ha, buggy geliyor. Buggy geliyor işte dediğim oldu. Yok. Aha motor. Motor sanki daha yakın. İşte bu. İyi ki buggy'ye kilitlenmemişim. Buggy'yi vektörle vurmak çok mantıklı gelmedi bana. Hem kapalıydı hem de biraz uzaklaşmıştı ama motor hem daha açık. Of of of, seviye üç kask, susturucu. Of of of. sekiz x almadım arkadaşlar. altı x'e daha alışkın gözlerim derken. Abi yuh artık ya. Bak bunu da yedi ya. Bunu da yedi. Kesin yedi yani. Hemen fare gibi kaçtı oradan. Bu adamda da efsun mu vardır nedir ya? İkidir ölmüyor. Sanırım bak. Aha bu sefer kaçtı. Yok yok, bu adam kesin efsunlu. Bununla hiç uğraşmayalım. Abi alanın yalnız var ya, alana girdikten sonra da bayağı bir açığım. O yüzden acil koşmam lazım. O adam çok yakınına geçiyor. Büyük ihtimal şu reklamlı binadan, beş katlı binadan ateş etti. Burası temiz mi acaba? Çok yakın. Evet, karşıdan. Şimdilik şurada biraz bekleyelim arkadaşlar. Hem alanı bekleyelim hem çevre kontrolümüzü yapalım. Ondan sonra bir dahaki alan verir vermez hemen sağlam bir yere alalım. Yakın verdi. Hiç beklemeden abi. Hazır çatışmalar devam ediyorken birisi de M iki yüz kırk dokuzda sıkıyor bu arada. İnşaatı da görüyor. Temizse orayı almayı düşünüyorum. Tabii temiz olacağının da garantisi yok. Yani şu an ses yok ama pusuyor olabilir. Biraz bekleyelim. Heyecan gittikçe tırmanıyor. Gene alandayız. Çok güzel oldu. Şuralarda bir hareket var sanki. Abi çok tedirginim bu evin her tarafı açık olduğu için. Bakalım şu tarafa.
Abi yukarıda inşaatta biri var mı ya? İnşaat değil de şu binada kesin birisi var ya. Arkamız. Aha. Dedim abi bu taraftan biri gelecek. Lan şansa bak, eğildi son anda. Ama o kadar da şanslı değilmiş. Star Wars. Çünkü bu taraf daha açık olduğu için oradan gelme ihtimalleri daha fazlaydı ki bu da büyük ihtimal alan. Oradan birisi direkt binadan aşağıya püskürttü herif. Aha. Aha. Oğlum bir oynama, bir dur. Aha bir kişi daha geldi. Hangisini? Hangisini? O herif beni mi gördü acaba? Ha harbi la bana bakıyor herif. La önündekini görmüyor, bana bakıyor. Al sana. Bir tane daha. Hop aldım onu. Bunu hak ettim bebeğim. Yani önündeki adamı görmüyor da ta binadan beni görüyor ya. İşte. Katilini son kez görmüş oldum. Evet, beş kişi kaldık. Çok güzel. O Berly'ye olan adamı öldürdü. Son dört. Heyecan gittikçe artıyor arkadaşlar. Aşama yediyi verdi. Bundan sonra sanırım alanı vermeyecek. Merkeze doğru daralacak. O yüzden acilen şu adamı alamadık ya. Aha bir tane yedi. Bak, hemen kaçtı. Bu adamla karşılaşacağımızdan eminim de. Uf, alan ne biçim vuruyor ya. Şurada bir canımızı dolduralım. Ondan sonra hemen alanda güvenli bir bölge alalım. Şu ağaç olmaz. Kenar. Ha, orada bir sis atmış. Şimdi o aha. Neyse. Şu evin orada tehlikeli olduğunu. Bak burası çok iyi ya. Arkamdan biri gelmezse. Alan kapandığında burası kapanmış olacak. Arkamdan kimse gelmez. Gene yedi ya. Gene yedi. Büyük ihtimal kaskını aldık bu sefer. Hı hı. Ben de oradan vurdum ya. Şu üstte biri olabilir.
Tamam, arkamız kapandı. Çok güzel oldu. Bir kişi de alana düştü. Bir kişi şurada, solda. Şu duvarın arkasında. Arkadan gelemez zaten. Arkamızın kapalı olması. Aha, diğer adam da burada. Evet, şimdi en sevdiğim. üç kişi kaldık. İki adamın birbiriyle görüşü daha... Zaten onlar çatışmaya başladı. İki adamın birbiriyle görüşü daha net olduğu için bekleyeceğim arkadaşlar. Adam şu aradan görünmüyor. Evet, adam burada. Bu büyük ihtimal biraz önce kaskını aldığımız adam. Bunu almamız çok kolay olacak. Bekleyelim birbirlerini yesinler. Çünkü ben çıktığım anda ikisinin ortasında kalırım. Hayır, diğer adam da bakayım. Diğer adam da şu duvarın kenarındadır. Yani fazla ileri gidemez. Alan yok. Habire bombalıyor. At at bomba at. O başka türlü öldüremez. Bak ayağı orada, gördün mü? Abi neyse, ben hiç müdahale olmayayım. Yerim belli olmasın. Ya bu adam yerimi biliyor da zaten diğeri bilmesin. Neme lazım belki vurur. Evet bak öldü. Şimdi kaldık baş başa. Evet, bu biraz önce adam ve oyun bende. Beyto. Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu. on iki kill ile galibiyet geldi. Umarım sizlere de güzel bir maç izletebilmişimdir. Özellikle Efsane doksan sekiz ile yaptığımız vuruşlar gayet güzeldi. Ee, bugün de birinci silah olarak vektörü kullandık. Onunla da az da olsa kill almayı başardık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen videoyu beğenin ve abone olun bana destek olmak için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.